Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ali Cuts'la 1v1 atıyoruz. Eline vereceğimi düşünüyorum.
Senin var ya abim. O şey yani hile vesile beni alaman oğlum bak bu bir.
Bir dakika abim, bir dakika, bir dakika, bir dakika ya.
Ne bir dakika amına.
Arkadaşlar bu arada kullandığımız hile xhanger yazılım açıklama kısmından satın alabilirsiniz. İbrahim da bunu kullanıyordu.
Evet. Oğlum dur amına. <laughs> Bizi derde düşürme oğlum. <laughs> Kaldır kafanı oğlum.
Trigger bot kapalı bu arada. Kullanmadım.
Pek inandırıcı gelmedi ama sen bilirsin.
Tekrardan videoda kapatıyorum. Ali Cuts'ı Trigger botla trolledim videosu değil bu abi.
Tamam abi sıkıntı yok ya hile vesile. Yani beni alma şansı çok. Tamam abi sen iddiayı kaybedersen senin adını Mete Cuts yapacağız tamam.
Mete Cuts mı?
Mete Inç ne öyle amına koyayım böyle GG isimler amına.
Markayız be abim. Anlana.
Ya tut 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 tut.
Ali Cuts sıkıntıdan egzoza dönüştü.
Vay be, AP Lego'da var ya 2016'dan beri oynamıyorum herhalde amına koyayım. Benim o zamanlar 5-6 tane hesabım var tamam mı? Topluluk sunucularını milleti trollüyordum. Ben de Messi abim aynen.
Ya anasının...
Aynen.
Abi hayat nasıl gidiyor?
Hayat nasıl gitsin abicim?
Hile mile.
Hile işte çalışıyoruz malışıyoruz. Onun dışında ne yapak ya? Klasik ben.
Abi insanlar anana bacına sövüyor. Ayıp değil mi hile kullanmak?
Oğlum şimdi insanlar ona bakarsan trafikte de bile anasına bacısına sövüyor. Yani Türk insanlar ne yaparsa bir yaranamıyorsun abicim anladın mı? Her türlü sana sövüyorlar. O yüzden ondan kurtuluş yok. Sen bu arada 4-1 oldu skor farkında mısın bilmiyorum ama bu muhabbet esnasında yani aldın ağzına haberin olsun yani.
Ya abi dur dur dur. Şu şekilde mi?
Allah Allah.
Şu şekilde mi?
He, he.
He.
Aferin. 4-2 gel gel.
Eyvallah.
Az önce de güzel video çektik. Tabii bunların aralarında muhtemelen zaman farkı olacak. Biz aynı anda girdik hemen Mete'nin kanala iki tane video çektik. Şey olur, zaman olur aralarında. Bir öncekini de izlesinler söyle Mete.
Bu arada Ali Cuts abimle bir soru cevap çektik. Ama kendisi elime veriyor şu anda. Bu hilede Mevlana falan yok mu abi? Nasıl hile yapıyorsunuz siz ama?
Oğlum le git ile le git ile. Bizimkile git ile git babuş le git. Deagle oynayacağım sana karşı.
Gel. Tamam.
Hile diyeceğim hile amına koyayım.
Abi peki buradan hile kullananlara ne demek istersin?
Okey bence ya. Kullanılabilir bir şey bence.
Ama insanların hakkına giriyorlar. Orospu çocukları.
Ben mesela benim karşıma gelince çok çok sinirleniyorum biliyor musun hile? Tek hile ben olmak istiyorum anladın mı? En iyisi ben olmak istiyorum mesela. Benim karşıma hile gelince ben çıldırıyorum amına koyayım. Mesela şu an sen de muhtemelen sinirleniyorsundur. Seni sikiyorum ya.
Bir tane vlog atacağım da.
Biliyorum biliyorum. Maske aradığını biliyorum amına koyayım internetten.
<laughs> Aynen.
Oğlum aç yüzünü göster lan amına koyayım. Kim ne diyebilir lan bana?
Devam.
Falan filan işte.
Farklı hile açtım geldim.
Tanıyorlar ha dışarıda, biliyor musun? Ben dışarıda birkaç defa yani tanıyorlar yani dışarıda görüp tanışıyorlar yani bize.
Kim tanıyor?
Yani şey yüzünü açınca. Aç yani, korkma kardeş korkma. Kimse bir şey yapamaz. Ama diyor sanki prim için insanlar benim yüzümü merak etsin istiyorum diyorsan o zaman tabii bir şey değişmiyor ama korkuyorsan bilmiyorum. Biz ne yapıyoruz? İki tane valek amına koyayım. Birbirimizi göre göre vs atıyoruz. Ben bizim kafamızı sikeyim.
5-6 videolara hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mete Cuts diye girmekten kurtuluyorum şu an.
Sen trigger açtın ama bence. Sen bir şeyler kovalıyorsun ya.
Kapalı. Videoda görürsün abi, kapalı ya. İnanmıyorsan.
Anasının amıymış.
<laughs> Abi video çok boş oldu ya. Şey, haftada kaç kere patladı?
Abi ben kullanmıyorum onu. Ben patlatmıyorum. Biz patlatma sporunda yokuz.
Ya abi günde en az, ben ne dedim geçen videoda, günde en az 29 kere. En fazla 32 kere.
Bıçak gelsene lan. Gel bıçak oynayak bir de.
Benim hilede knife bot var ama.
O zaman boş ver. <laughs> Ama böyle bir şey hiç mi bıçaklarında sana ümit vermedim. Direkt mesela direkt vurdum yani, anladın mı? Kahpelik gizli yapılmaz. Esasen yapılması uygundur.
Ananın. Arkadaşlar good mood açmış. Hit marker'ımdan gördüm. Abim.
8-6 yap adını Mete Kat.
Gudu kapa.
Adam böyle sikerler Mete Kat.
Gudu kapa.
Şimdi Mete yani Kat benim soy ismim ya.
Gudu kapa. Efendim.
Soy ismim ya Kat benim şimdi. Sen şimdi benim karım mı olmuş oldun, ben de seni yendim. He?
Hey hey hey.
He? Yani Kat yapınca yapacaksın ya ismini şimdi. Karım mı olacağım mesela?
Hayır hayır hayır.
Karım
Kabul etmiyorum o good. Hashtag good mood no clip.
kabul etmeye gibi lüksün yok ki ama.
Baksana amına koyayım. Arkadaşlar bu arada oyunun içinden değil. Kendisi şu anda xhanger'ın farklı sürümünü kullanıyor. Yani bize hayır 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 hayır, bize kullandırmıyor, görüyorsunuz arkadaşlar.
Oyun içine yaptım lan. <laughs> Yok oğlum, oyun içine yok. <laughs> Abi işte öyle. Ne yapalım? Hadi yap adını, kanalın adını güncelle yarram hadi.
Ne, hangi kanal?
Kendi kanalını siktim, iddiaya girdik videonun başında. Yap onu Mete Cuts, nasıl karımsın oğlum?
Ne demek oğlum ben? Bir dakika bir dakika.
Abim hadi kanalın adını güncelle abim, hadi zorlama bizi. Hadi işimiz var. Mete Cuts yap.
Güncelliyorum abi, bir dakika.
Sıkıntı yok yani. Abim linkini gönder.
Mete Cuts yaptım. Mete Cuts yaptım.
Amına koydum, yan kanalı yapmışsın.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Allah Allah.
Ali abim elime verdi. Ben oynamayı bilmiyorum arkadaşlar. RAM lazım bana. Para atın da RAM alalım ya. Neyse. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bedava hile kullananın annesini.